Efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi dedem söyledi 10.000 kişi sana dua ediyor. Ama o ki Müslüman, hakiki Müslümandır. Enver abiye dua ediyor. Çünkü hakiki Müslüman o nedir? O ki biliyor herkes Allah'ın yolunda çalışsın, şey etsin, ona dua ediyor. Onun için 10 bin kişi değil, 100.000 kişiden daha fazla. Bu bir. İkincisi de tabi Kur'an-ı Kerim'de buyurmuş Allah yuhibbus sabirin ve vallahu yuhibbul
Muhsin'in.
muhsinin. Türkçe pek iyi bilmiyorum ama
Sen papaz anları sen. <laughs>
sonra söylemiş Es-Sahiyyü Habibullah. Bu Allah'ın hoşevisi yani en sevgilisi. Neden? Çünkü çok sahi bir adamdır. Sahi biliyorsun, cömert.
Cömert yani cömert.
Cömert bir adamdır. Şimdi git bütün dairelerde, bütün holdinglerde söyleyin bak bir tane bekar bir personelimiz bizimki onların 5 çocuk, 7 çocuk sahibi daha fazla maaş alıyor.
Maşallah güzel bir tespit. Bize bir bekar, ötekinin 5 çocuk evlisinden daha çok para alıyor diyor.
Şimdi onun için Allah her zaman Enver abi çok seviyor. Çünkü sahidir, cömerttir, cömert, cömert.
Evet.
Hatta affedersen fasık da olsun. Anladın mı? Selamun Aleyküm.
Aleykümselam. Efendim, özetle şunu söyledi biraz evvel. Ben şimdi tamamlayayım amca. Bana söyledi biraz evvel çünkü.
Bir rica ediyorum.
Abi çok mühim bir şey söyledi yalnız. Enver abi münafıklar sevmez dedi. Yani kelime-i şehadet getiren Müslüman mutlaka Enver abi sever. Ama münafık olan yani hem Allah'a inanan hem Allah'a inanmayan, işine geldiği zaman Müslüman, işine gelmediği zaman Hristiyan, bu tipler yanar dönerler. Bunlar Enver abi sevmez. Neden? Nasip etmez Cenab-ı Hak. Neden nasip etmez? Neden nasip etmez? Çünkü hadis-i şerif var. Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki aleyhisselatü vesselam, kişi sevdiğiyle beraber olacaktır. İnsanlar birbirini severse ahirette de beraber olacaktır diye. Cenab-ı Hak cennetini nasip etmeyeceği kişiye nasıl Müslüman sevdirsin? Sevgimizi bir araya getirecek inşallah. Hatta bir gün böyle buyurdu hocam maşallah. Bu ihlas buyurdular, bu ihlas var ya, bu ihlas cennetten dünyaya inen bir sofra buyurdular. Yerlere afiyet olsun. Cennet nimetleri ancak ehli cennete nasip olur. Onun için sofrayı büyütmemiz lazım. Şirketleri artırmamız lazım. Çalışanları artırmamız lazım. Sakıp Sabancı dedi ki senin hedefin ne kardeşim dedi, senin hedefin ne kardeşim dedi. Dedim ben bir hasta adamım.
Benim hastalığım çok iş vermek, çok aş vermek, insanların, çalışanların adedini artırmak. Ne kadar dedi? Dedim şu anda 10 bin. Ama inşallah 100 bin olsun. Hedefim 370 bin dedim.
İnşallah.
Niye 370 bin dedim bu sefer? Dedim ki ben bir gün Vehbi Koç dedi ki, oturuyordu sofrada. Çocuk dedi, sende kaç kişi çalışıyor? Dedim ki 10 bin. Ama ben de 37 bin. Dedim aramızda çok yaş farkı var. Ben sizin yaşınıza geldim 370 bin dedim. Git git tamam tamam dedi.
İnşallah. Ben 70'lerde abilerle tanıştım. O hadis-i şerifte buyurmuştur. Men kâne lillahi fakat kâne Allahu lehu. Herkes Allah'a olsa Allah da onadır. Bellidir. Sizin yeriniz elhamdülillah cennettir.
Maşallah. Hepinizin adına Bismillah. Tamam mı amca?